Umarım sen de anlamışsındır. Yoksa tekrar edeyim mi? İstediğin kadar dik dik bak. Sizin yalan hikayelerinize inanmayacağım. Şimdi git buradan.
Gideceğime emin olabilirsin. Ama çok yakında hem kocanı hem de küçük tatlı çocuklarını hepsini birden kaybedeceksin. Ve o satılık gelinin kucağına düşeceksin. Sabah akşam söyleyip durduğun şu aşk şarkıları var ya. Dikkatli ol. Çünkü göreceksin. Kocan evlilik yıl dönümünüzü bile hatırlamayacak. Bu arada yarın. Evet yarın gerçeği öğreneceksin.
Bu doğru olamaz. Ben Virendra'ya tamamen güveniyorum. Öldüğümü öğrendikten sonra bile beni unutmadıysa, bana ait olan en ufak bir eşyayı bile sakladıysa, o zaman evlilik yıl dönümümüzü nasıl unutabilir? Hayır, asla böyle bir şey olamaz.
Virendra da tıpkı amcam gibi özel günleri hiç hatırlamaz. Ya gerçekten de yarınki evlilik yıl dönümünü unutursa ne olacak? Tanrım, lütfen buna izin verme. Yoksa zavallı Sakshi'nin kalbi paramparça olur. Buna bir çözüm bulmam gerek. Ne yapıp edip Virendra'nın evlilik yıl dönümünü hatırlamasını sağlamalıyım. Gergedan tavşan, bana yardım eder misiniz lütfen?
Söyle Fil, biz hemen hallederiz.
Evet Fil, söyle.
Yarın Sakshi annenizle babanızın evlilik yıl dönümü. O yüzden babanız bunu hatırlıyor mu hatırlamıyor mu öğrenmemiz gerekiyor çocuklar. Dinleyin. Ne olursa olsun hiç kimse bu gizli planımızı öğrenmemeli. Şimdi babanızın yanına gidin ve ne dersem onu yapın. Söz veriyor musunuz?
Söz Fil.
Tamam, dinleyin. Hazır mısınız, tamam mı?
Tamam Fil, her şeyi anladık. Merak etme, dediğin gibi yapacağız.
Hey, ne yapıyorsun? Sizin neyiniz var böyle? Ne yapıyorsunuz? Buraya gelin. İkiniz de buraya gelin. Sen de gel gergedan. Söyleyin, ne istiyorsunuz? Neden sinek gibi sürekli etrafımda dönüp duruyorsunuz ha? Ne oldu? Söyleyin, ne istiyorsunuz?
Şey, biz hiçbir şey istemiyoruz. Sadece bir şey soracaktık. Bugün özel bir şey var mı?
Özel mi? Ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Ne özeli?
Tamam. Eğer sen hatırlamıyorsan o zaman bugün özel bir şey yoktur, değil mi abla?
Manas, babam hiçbir şey hatırlamıyor. Baba, bugün hiç özel bir şey olmadığına emin misin?
Siz söylediğinize göre özel bir gün olabilir. Yoksa bugün Mahatma Gandhi'nin doğum günü falan mı? Ha? Neden öyle yaptınız? Ne var? O zaman bilmiyorum. Hadi gidin şimdi hadi.
Fil, babam hiçbir şey hatırlamıyor.
Evet Fil, ona bir şey söyleyemeden bizi gönderdi. Baba aslan hem çok saldırgan hem de çok unutkan.
Şimdi ne yapacağım? Virendra'ya bugün onun ve Sakshi'nin evlilik yıl dönümü olduğunu nasıl hatırlatacağım?
<clears throat> Ne yapıyorsun?
Nasıl görünüyorum?
Sen her zaman güzel görünüyorsun. Bunu sormana gerek yok Sakshi. Ha. Vay canına. Şuraya bak. Bugün ne güzel süslenmişsin böyle. Film yıldızlarına benzemişsin. Ne oldu? Dışarı mı çıkıyorsun?
Hayır. Bugün içimden geldi süslenmek.
Doğru dedin. İnsan içinden ne geliyorsa onu yapmalı. Benim biraz işim var. Hemen dönerim, tamam mı?
Hani şu sabah akşam durmadan söylediğin aşk şarkıları var ya, dikkat et. Çünkü göreceksin. Kocan evlilik yıl dönümünüzü bile hatırlamayacak.
Yoksa Anjali'nin söyledikleri doğru muydu? Eskiden Virendra benimle ilgili hiçbir şeyi unutmazdı. Ama bugün evlilik yıl dönümümüzü unuttu. Şu beş yıl içinde çok şey değişmiş gibi görünüyor.
Anne, anne, anne.
Anne, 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 anne,
Anne, anne.
Hey, dikkat edin çocuklar, neden koşuyorsunuz?
anne, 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 Dedektif Gergedan'ın sana bir mesajı var.
Ne oldu?
Babam senden saat altıda terasta olmanı istedi.
Evet anne, seni bir sürpriz bekliyor. O yüzden saat altıda onunla terasta buluşman gerekiyor. Bu arada gelinliğini giysen iyi olur. Güzel süslen.
Teşekkür ederim çocuklarım. Saat altıda orada olacağım, tamam mı?
Bol şans anne.
İyi şanslar anne.
Virendra gerçekten de çok iyi sır saklıyor. Bana sanki evlilik yıl dönümümüzü hatırlamıyormuş gibi davrandı. Ama aslında her şeyi hatırlıyor. Beni mutlu etmek için bir sürpriz bile planlamış.
Gel gel.
Baba saat altıda terasta olman gerekiyor. Saat tam altıda. Annem senin için bir sürpriz planladı.
Çocuklar, saat tam altıda terasta. Anladınız mı? Tam altıda oradayım. Hı?
Umarım bu sürprizi kimin hazırladığını unutmazsın baba.
Hı.
Ona hediyesini vermeyi unutma, tamam mı?
Tamam, unutmam gergedan, tavşan.
İyi
Hı?
Bol şans baba.
şanslar baba.
Tamam, tamam. Aptal kız akşama terasta benim için ne planladı çok merak ediyorum. Belki de resmini yaptığım için çok sevinmiştir ve benimle özel olarak buluşmak istiyordur. Ona çok güzel bir hediye vereceğim. Gerçekten çok mutlu olacak.
Virendra beni mutlu etmek için ne güzel şeyler yapmış. Oysa sabah evlilik yıl dönümümüzü hiç hatırlamıyormuş gibi davranıyordu. Ama şimdi benim için yaptığı şeylere bakıyorum da Virendra'nın beni hala eskisi kadar çok sevdiğine ve her zaman sevmeye devam edeceğine eminim. Ve bugün bile onun için çok özelim.
Vay canına. Aptal kızın benim için yaptığı şu hazırlıklara bak. Ne güzel özenmiş. Gerçekten etkilendim. Görünüşe bakılırsa resmini yaptığım için bana teşekkür etmek istiyor. Ve o da en az benim kadar birlikte vakit geçirmek istiyor. Belki o da benim mutlu olmamı istiyor. Baksana, onun için planladığım her şeyi bana yapmış. Ama nerede bu aptal kız? Aa, işte orada. Sana hediye aldım. Özel bir hediye. Açıp bakmayacak mısın? Hı? Bu renk senin üzerinde çok güzel olacak. Çantanın içinde bir şey daha var. Hadi onu da aç. Bakalım beğenecek misin? Senin için özel yaptırdım. O da senin gibi çok güzel bir şey.
Sen bana bir şey alırsın da ben beğenmez miyim Virendra? Teşekkür ederim Virendra. Bugün beni ne kadar mutlu ettiğini tahmin bile edemezsin. Bu sürprizini hayatım boyunca unutmayacağım. Teşekkür ederim.
Senin ve Sakshi'nin evlilik yıl dönümünüzü bütün kalbimle kutlarım. Bugün ikinizin evlilik yıl dönümü olduğunu unuttum. O yüzden Sakshi'nin üzülmemesi için böyle bir hazırlık yapmak istedik. Ve lütfen bugün Sakshi'nin kalbini kırmamaya çalış. Ona bütün bu hazırlıkları senin yaptığını söyle.
Benim için bu kadar zahmete girdiğine inanamıyorum. Aslında ben başta evlilik yıl dönümümüzü unuttuğunu sanmıştım. Ama yanılmışım. Benim için o kadar güzel şeyler yapmışsın ki teşekkür ederim.
Şey, bana teşekkür etmene gerek yok. Bütün bunları sadece ve sadece senin mutluluğun için yaptım. Evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun.
Senin de.
Anceli, yemeğimi getir. Nerede kaldın? Açlıktan ölmemi mi bekliyorsun? Acele et.
Acıktın mı?
Evet.
Al. Tatlı ister misin? Hem bu vesileyle evlilik yıl dönümümü de kutlamış olursun. Al lütfen. Anjali. Bu elbiseyi görüyor musun? Şu yüzüğe bak. Virendra'nın hediyesi. Peki sen bana ne demiştin? Virendra evlilik yıl dönümümüzü hatırlamaz mı demiştin? Bunu gördükten sonra ne düşünüyorsun? Hatırlamış mı, hatırlamamış mı? Ne oldu? Söyleyecek bir şeyin kalmadı mı? O yüzden ucuz hikayelerini ve uydurduğun saçmalıkları kendine sakla. Ve şunu asla unutma. Virendra beni beş yıl önce ne kadar çok seviyorsa şimdi de o kadar çok seviyor. Ve sevmeye de devam edecek. Virendra için her zaman dünya bir yana, Sakshi bir yanaydı. Şimdi de öyle. Ve hep öyle olacak. Anlaşıldı mı? Al, biraz tatlı ye, tamam mı?
Baksana. Sakshi bugün biraz hasta. O yüzden mutfağa git de ona biraz mercimekli pilav yap.
Peki efendim. Ama hanımefendi pazardan birkaç ilaç almamı istedi. O yüzden önce onları alayım, ondan sonra yemeği pişiririm.
Aa, bir dakika. Sen git ilaçları al. Ben Sakshi için yemek hazırlarım.
Peki hanımım.
Sakshi için yemek mi pişireceksin?
Evet, neden? Yoksa onun için yemek pişirirsem daha da hasta olacağını mı düşünüyorsun?
<laughs> Ben öyle demek istemedim. Sadece diyorum ki Sakshi için yeterince şey yapıyorsun zaten.
Sadece yemek yapacağım. O kadar da zor bir şey değil.
Ama kocanın ilk karısına hizmet etmek için gerçekten çok büyük bir kalbin olması gerek. Bütün bunları neden yapıyorsun? İnan bana hiç anlamıyorum. Dün akşam da evlilik yıl dönümümüz için çok güzel hazırlıklar yapmıştın.
Virendra, beni bu kadar övmeni gerektirecek bir şey yapmadım. Dün Sakshi için çok özel bir gündü. Ben de o yüzden onu mutlu etmen için sana biraz yardımcı oldum.
Ama o küçücük yardımınla benim hayatımı kurtardın. Çünkü yıl dönümümüz olduğunu tamamen unutmuştum. Eğer sen bütün bu hazırlıkları yapmasaydın o zaman Sakshi gerçekten üzülecekti. Ve bunun için sana ne kadar teşekkür etsem az.
Bana teşekkür etmene gerek yok Virendra.
Tamam o zaman. Sana teşekkür etmeyeceğim. Ama senden bir ricam var. Bak, e, senden özür dilerim. Aslında o yüzüğü senin için almıştım. Ama onu Sakshi'ye vermek zorunda kaldım.
Yapma Virendra. Sen hala o yüzüğü mü düşünüyorsun? Sana söylemedim mi? Dün Sakshi için büyük ve önemli bir gündü ve o yüzüğü almayı da sadece Sakshi hak etti. Şimdi bırakalım bunları. Daha fazla oyalama, yemek yapıyorum. Yemek piştikten sonra odanıza gönderirim. Ve sen de ona yedirirsin. Git hadi.
Tamam, gidiyorum.
Fil, bütün çocuklar en güzel elbise yarışmasına katılacak. Biz de katılalım. Ne dersin Manas?
Evet Fil, biz de yarışmaya katılmak istiyoruz.
Vay canına. Demek en güzel elbise yarışmasına katılmak istiyorsunuz.
Evet anne.
Ne giymek istiyorsunuz?
Anne, babam bana her zaman periler gibi güzelsin diyor. O yüzden peri gibi giymek istiyorum.
Harika. Peki sen Manas?
Sana söylemem. Sadece Fil'e söylerim. Bu bizim sırrımız olacak.
Oğlum benden sır saklıyor ama Purvi'ye her şeyi anlatıyor. Bu hiç hoşuma gitmedi. Bu çok yanlış.
Şey, siz, siz devam edin. Ben hemen geliyorum. Sakshi, Sakshi beni biraz dinler misin lütfen? Lütfen beni beni biraz dinle olur mu? Lütfen Manas'ın söylediği şey için üzülme. Yani sen gittiğinde Manas daha çok küçüktü. O yüzden sana hala tam olarak alışamamış olabilir. Ama merak etme, onun da yakında aynı Joey gibi seninle vakit geçirmek isteyeceğine eminim. Ne de olsa onun annesisin. Lütfen biraz sabret, göreceksin her şey yoluna girecek.
Evet. Seni anlıyorum Purvi.
Bu arada bana dedi ki en güzel elbise yarışması için palyaço kılığına girmek istiyormuş.
Tamam. O zaman onu yarışmada küçük tatlı bir palyaço yapalım. Alo?
Sakshi?
Evet, benim. Kimsiniz?
Sakshi benim Arti. Arkadaşın Arti.
Arti. Nasılsın? Sen telefonumu nereden buldun?
Sesini duyduğum için ne kadar mutluyum bilemezsin Sakshi. Ve bu arada telefon numaranı nasıl bulduğuma gelirsek, yaşadığını öğrenince hemen Vikas'a söyledim ve numaranı bulmasını istedim. Sakshi bu aralar Goa'da olduğunu duydum. Bak ne diyeceğim, şu anda biz de Vikas'la oradayız ve bir otelde kalıyoruz. Baksana, eğer işin yoksa ve eğer istersen buluşalım lütfen.
Evet, tabii ki buluşalım. Bizim burada bir evimiz var. Madem Goa'dasınız, neden otelde kalıyorsunuz? Bize gelin. Hem görüşmüş oluruz, birlikte vakit geçiririz.
Ben önce Vikas'la konuşayım, ondan sonra geliriz.
Tamam ama gelin. Ben sana adresi gönderirim. Sizi bekliyorum.
Kesinlikle Sakshi, yakında seni görmeye geliyorum. Görüşürüz.
Bu sefer en güzel elbise yarışması için çocuklarıma güzel kıyafetler dikeceğim. Cuhi ve Manas çok mutlu olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.